Baba, küçük meseleler göz ardı edilebilir. Katlanması kolaydır. Ama bu meseleler büyüyünce elbette dayanılması zor oluyor. Baba, lütfen söyle ona. Onunla geri dönmeyeceğim.
Yeter. Neden senden şikayetçi olduğunu düşünüyorsun ki?
Çünkü efendim, hanımefendi her an beni kovabilir. Bakın üstelik gülümsüyor.
Önce bir otur hele, otur.
Efendim, biri bütün bunlarla yargılanır ve benim yargılarım asla yanılmaz.
<laughs> Çok konuşuyorsun. Söylemek istediğim senin tasarımların onaylandı.
Beni tanıdın mı?
Oho! Seni böyle nasıl tanıyacağım ki? Acaba kim bu gözlerimi kapatan? Hem bu saatte kim olabilir ki?
Tahmin et bakalım.
Bunun için en az 2 yılı daha birlikte geçirmemiz gerekecek. O zaman yüzünü zihnime kazıyabileceğim.
O halde öyle yap.